Merhaba sevgili kovalar. Bugün 4 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ya yakın çevrenizle beraber olmak isteyeceğiniz ya da tamamen içinize dönebileceğiniz bir gündesiniz. Coşkunuzu kendinize mi saklamak istiyorsunuz yoksa çevreyle paylaşmak mı istiyorsunuz? Buna karar vermeniz gerekiyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 4 Aralık Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yay burcundaki Ay sabah 5.45'te Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah 8.50'de Oğlak burcuna geçiş yapacak. Oğlak burcundaki Ay iş ve sorumluluklarımızı biraz daha öne çıkarırken kendimizi sıkıntılı ve karamsar hissetmemize neden olabilir. Dün doğan yeni ayın enerjisi yeni girişimler ve başlangıçlar için fırsatlar sunabilir. Merkür-Mars arasında oluşan sekstil açı düşüncelerimizi uygulamaya koymada bugün yardımcı olacaktır. Gece saatlerinde Ay-Uranüs karesi ve ardından oluşacak Ay-Plüton kavuşumu biraz duygusal baskı, gerginlik ve huzursuzluk hissetmemize neden olabilir. Özellikle öncü grup burçlar Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarının akşam ve gece saatlerinde biraz daha temkinli olması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.